Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Bu videoda trafik cezaları ve trafik kazaları listelerini görüntülemeden bahsedeceğim. Bunun için üst menüden araç işlemleri, alt menüsünden trafik cezalarını açalım. Evet, listemiz açıldı. Burada trafik cezasının tarihi, saati, tutarı ve nedeni gösterilmekte. Bu kısma tıklayaraktan da eğer makbuz yüklediyseniz trafik cezasının makbuzunu görüntüleyebilirsiniz. Sol taraftaki kısımdan seçim yaparak aramayı detaylandırabilirsiniz. Mesela personel olarak kimi görmek istiyorsanız seçerek onun ne kadar cezası ya da herhangi bir durumu var mı buradan takip edebilirsiniz. Şimdi de trafik kazalarını göstermek için, listesini göstermek için yine üst menüden araç işlemleri, alt menüden trafik kazalarını açıyoruz ve trafik kaza listemiz çıktı. Burada aracın plakası, saati, kazanın durumu, kaza nedeni listemizde gösterilmekte. Son tarafta da aracın durumu gösteriliyor. Hafif hasarlı olarak bir kaza olmuş. Sol taraftaki menüden de seçim yaparak aramayı detaylandırabilirsiniz. Mesela ağır hasarlı diyorum, filtre diyorum, kaza çıkmadı. Ya da hepsini görüntülemek isterseniz bu şekilde seçim yaparak görüntüleyebilirsiniz. Kazasız ve cezasız bir gün olması dileğimle. Kolaylıklar dilerim.